Merhaba arkadaşlar. Kurutma yöntemiyle nem oranı tespiti testinin amacı tekstil ham madde ve ürünlerinde bulunan nem miktarının tayinidir. Tekstil maddesinin alım satımında yüzde rutubet değeri dikkate alınır. Bunun için ticari ağırlık hesaplanır. Ticari ağırlık söz konusu tekstil maddesinin kuru ağırlığına ticari rutubetin eklenmesiyle bulunur. Tekstil mamullerinin ağırlık cinsinden yapılan alım ve satımında her iki tarafında zarar etmemesi için tekstil mamulü üzerindeki mevcut nem bulunur. Bu nem eğer ticari nemden fazla ise alıcının zarar etmemesi için toplam ağırlıktan fazla olan nemin ağırlığı hesaplanarak çıkarılır. Bu nem ticari nemden az ise satıcının zarar etmemesi için toplam ağırlığa eksik olan nemin ağırlığı hesaplanarak eklenir.
İlk olarak yaklaşık yüz elli iki yüz gramlık elyafı bulunduğu ortamdan alarak hassas terazide tartarız. Bu esnada elyafın üzerindeki nemin değişmemesine dikkat ederiz. Daha sonra numunemizi etüvde kuruturuz. Numunemiz tamamen kuruyup değişmez ağırlığa gelene kadar bekletiriz. Bunun için belli aralıklarla numunemizi çıkarıp tartarız. Peş peşe iki tartımda aynı ağırlık çıkarsa tam kurumuş kabul edilir ve bu ağırlık kuru ağırlık kabul edilir. İlk ağırlık ile bu son tartımdaki kuru ağırlık kullanılarak bu tekstil materyalinin üzerinde olan nem ve ticari nemi hesaplarız.